Ee, Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, hiçbir video çıkartamadığım için bu sunucudaki insanlar şey yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz öldüreceğiz. Ve ben de bilmiyorum. Öyle canım kaşınmak istedi. Öldüreceğiz arkadaşlar. İlk önce tabi eğlenme amaçlı bu arada. Eğlenmek amaçlı oluyor bu. Yani Türk olduğumuzu belli edeceğiz arkadaşlar. Arkamızda da, arkamda da gördüğünüz gibi. İlk önce başlayacağız ve ilk anda adam bana mı geliyor? Yok. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Ben neden buraya girdim bilmiyorum bu arada. Evet. Ya Allah. Tabii insanları bulabilirsek. Ortaklarda insan yok.
Yürek sazın çalarman, kaygırmandı şayıp. Dombıra sazın esken adamlar,
Ben silah çekemiyorum. Gel gel dışarı gel gel.
Eskenime oy berip, yüreklerge ses berip, көз яс төккен қарындастар.
Tamam.
Eskenime oy berip, yüreklerge ses berip, көз яс төккен қарындастар.
A F K'ları bile öldüreceğiz ya.
Көтерген, соғыстарда күш берген, көпті көрген домбыра. Yüreklerin көтерген, соғыстарда күш берген, көпті көрген домбыра.
Salak amına koyayım, daha bombayı atamadı.
Yok ya, A F K sıkıcı oluyor. Şöyle bir bakalım. Şurada var bir tanesi. Ama o şeyden de yeni çıkmış. Ne mutlu Türk'üm <laughs> diye. He, silahçı da birisi var. Onu da öldürelim. Adamın çıkmasını bekleyeceğim. Lan! Ananı sikeyim. Oğlum. Adam da salak, ben de salağım oğlum. Şarkı bitti. Ama bir tane daha ekledik. De şu adam var, onu öldüreceğim. Oğlum adamı niye görmüyor bu? Ananı sikeyim, ben öleceğim ha. Oğlum o kadar da yakınlaşmak istemiyorum ki. Abi benim botluğum tuttu ya. Lan! Abi şeyler de bitti. O zaman tek yapabileceğimiz şey bu. Abi şeyler de bitti.
Kaç kaç kaç. Patlamadı niye? Çerez. Ananı sikeyim. Aa!
Yüreklerge ses verip gözyaşı destan.
Oğlum. Bekleyin lan. Bekleyin oğlum. Buranın şimdi babası geliyor, babası. Bekle. Aç lan. Orospu çocuğu seni. Nerede? Lan yürek sazlı içi. Ananı sikeyim, ben yanlış seçtim ya. Yanlış seçtim. Neyse bu da bu da iyi, bu da iyi. Oğlum ağırlığımız gidecek lan, bu kadar uzak koyulur mu? Direkt yanımıza verecektin. Adam da yanımızda. Bak orospu çocuğu. Vurma. Aç aç aç. Gir. Gir lan. Öleceğiz. Anasını siktim sizi. İnşallah telif de yemeyiz. Ya ben nereye gidiyorum Allah kahretsin. Ya yanlış silah seçtim. Hadi inşallah ölmeyiz gene, ölmeyiz gene, ölmeyiz gene. Adamsınız. Amına oğlum sizin. Oğlum adamsan çıkarsın lan oradan. Kaçma kaçma. Ne oldu vururken iyiydi ama. Bak ya. Geçtiğimiz yerlere bak ya. Orospu çocuğu. Patladın hadi git. Ananı biz de patlayacağız. Aferin, oyundan böyle çıkarsın işte. Şurada bir kişi daha var, onunla gideceğiz şimdi yanına.
Ters ters ters. Döneceğiz. Mayın at, mayın at. Lan mayın at. Siktir git. Amınıza. Adamın asabını. Adam arkamdan mı geliyor? Evet, gel buraya, gel gel. Gel buraya. Aa, orospu. Patlatacak lan bu bizi, gelsin ama dur lan be. Lan oğlum. Bunun yüzünden öleceğiz ha. İn in in. Kaç kaç kaç. Tamam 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 tamam. Ya. Aa.
Gel gel Kürtüyle gel kar yer gel üstünde. Yürek sazın çalar, kaygıdan ateş.
Orospu çocuğu. Orospu lolu. Bak küfür de edemiyorum. Ban yiyeceğiz. Oğlum sende var da bende yok mu? Bak öldürme. Ne oldu lan korkak? Ya abi nerede bu adam ya? Hile bu arada. Benim motor gitmiş bak. Ya kafama göre yumruk atıyorum. Yeter. Dur, sakin sakin sakin.
Yürekler ses.
Göz yaslı kıskanma asla.
Abi nasıl yapıyor bunu? Ben size dedim ama hile diye. Bak salak. Ya seçtiğim motora bak, kafayı yiyeceğim. Öldüreceğim onu şimdi. beş dakikanıza ver. Tamam. Kaçtığı güzel oldu bu arada. Abi. Ben böyle motorun...
Insansız külünde batırlar uzamadan tülünde. Yüreklerin kötergen, güç vergen, köptü gel
Lan!
Yüreklerin kötergen, solıslarda küç bergen.
Yeter yeter yeter.